Merhaba sevgili ikizler burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Haydi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söylüyor sevgili ikizler. Sevgili ikizler, hak ettiğini aldın, belki çok şey aldın, parayla ilgili, işle ilgili başarıların oldu. Ama duygusal iniş çıkışlar seni biraz yoruyor. Bu haftaya stresli ve gergin başlaman olası. Geçmiş bir ilişki gündeme gelebilir. Duygusal karmaşa yaşayabilirsin. Mantıklı düşün, mantıklı hareket et, acele karar verme. Parasal konularla ilgili dediğim gibi bazı gelişmeler rahatlatacak ama duygusal anlamda bir boşluk içinde olanlarınız var. Tartışmalardan uzak durun. Çalıştıkça, kazandıkça da hem ruhun hem etrafın, ailen de mutlu olacak diyebilirim. Sevgili ikizler burçları, bütün gücüyle çalışıyorsun, çabalıyorsun. Aile bireyleriyle vakit geçirmek isteyebilirsin. Aile büyüklerinden birinin sıkıntısını halletmeyi isteyebilirsin. Uzun süredir takılmış kalmış bir iş, bir kredi meselesi, <clears throat> bir iş meselesi, her neyse artık kolaylıkla halledeceğin durumlar olacak. Kendi içinde mahkemeleri kurabilir. Ne doğru ne yanlış ikilemiyle hareket edebilirsin. Sabırla, sebatla hareket edersen sabrının karşılığını alacaksın. Bu sana başarıya götürecek bir durum. Sevgili ikizler bayanları, evlilik aşamasında olanlar, evli olanlar. Evli olanlar bir bebek müjdeniz var. Evlilik aşaması olanlarda böyle biraz ikilem içinde kalmışsınız. Mantıklı düşünün, ona göre karar verin. Evlilik bir oyun değil. Sonuna kadar sürecek bir olay. Ona göre şimdiden yapabilir miyim, yapamaz mıyım düşünerek karar verin. Kolyemle oynuyorum sürekli. Güneşim var ya, böyle güneşimi göstermek istiyorum size. Hep güneşli bir Türkiye olsun arkadaşlar. <coughs> Adaletin kılıcını çekeceğin, sana haksızlık yapan, seni yarı yolda bırakan insanların teker teker karşında sıralanacağı ve artık kiminle arkadaşlık kurup kiminle kurmayacağını, kime nasıl davranacağını bileceğin bir dönemdesin. Bolluk bereket seninle. Sırtındaki yüklerden kurtulursan, taşıyamayacağın kadar sırtladığın yüklerden kurtulursan artık yeni bir sayfa açma zamanı gelmiş.
Bir özlem bitebilir, bir hasret bitebilir. Uzun süredir beklediğiniz insana kavuşabilirsiniz. Evladınız, eşiniz, sevgiliniz vesaire. Karamsar duygularda olanlarınız da var. İkilemler içinde kalmış, karar vermesi gerekiyor. Mantıklı karar ver. Bir hastalık yüzünden hastalık hastası moduna girenler lütfen önce bir doktora gidin. Şimdi o kadar adet olmuş ki internete bakılıyor, yapay zekaya bakılıyor, ona göre hareket ediliyor. Lütfen doktora git. Doktor sana gerekeni söyleyecektir. Kader çarkın senin için dönüyor. Nazar, büyü etkisi olanlar dua edin. Ayetel Kürsü, Bakara suresi vesaire. Bir terk ediş, bir gidiş de var. Yani böyle başka bir yere gitmek isteyebilirsin. Ruhunu seni yoran şeyleri tamamen terk edebilirsin. Bir değişim içine gireceksin ama bu haftayı biraz sakin geçirmeye çalışın. Bu hafta gerginlikler, içsel çatışmalar ya da işte küçük bir şakaya alınmak, olayları büyütmek gündeme gelebilir. Dikkatli olmanızı öneriyorum. Böbrek ağrıları, karın bölgesi stresi var. Buna dikkat. Ciddi bir evrak geçebilir elinize. Bu bir gecikmiş ödeme olabilir. Bu bir konuda size verilen bir bilgi olabilir. Hayırlısı olsun. Evet sevgili ikizler, başarın da mutluluğun da yakın. Ama sen çabalarsan, geçmişe takılmadan mantıklı hareketlerle devam edersen. Sadakanı ver, sürprizlere hazırlan. Bir evcil hayvan mı sahiplendin veya sahipleneceksin? İnşallah güzel olur. Üç meseleni de hallediyorsun. Kendi içindeki <clears throat> belki kimselere anlatamadığın bir durum ama bunları da halledeceksin. Dediğim gibi maddi manevi bolluk bereket var. Duygusal anlamda da biraz daha tutarlı, biraz daha mantıklı hareket edin. Acele karar vermeyin. Her konuda bitirmek istiyorum diyebilirsin. Bunun için bile lütfen acele karar vermeyin. Şu haftayı bir geçirelim. <coughs> Çocuklar <coughs> her şeyi deniyorum ama maalesef <coughs> benim bir de kedi alerjim var. Aslında pamuğu <coughs> bu yüzden de tamam yani. Kalp ameliyatı geçirdiğim için bu kedi alerjisi ondan kalma. Ama işte atamıyorum. O benim canımın canı, hayvanlar hep öyle.
Evet, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onların suyunu, mamasını vermekten kaçınmayalım. Bir hayvan sahiplenin, bir cana can olun. Onlar da size can olacaktır. Emin olun buna. Güzel bir hafta geçirin. Huzurlu, mutlu, güler yüzlü bir hafta geçirin. Bugün 10 Kasım. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, başkumandanımızın ölüm yıl dönümü ama bedenler ölür, kalplerde hep yaşarlar. Ruhu şad olsun. Dualar edelim, ruhuna saygıyla analım. Gerisi zaten gelir. Güzel bir hafta geçirin. Huzurlu, mutlu, sağlık dolu. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.